Merhabalar, bu videomuzun konusu gebeliğin ilk haftalarında, ilk aylarında yapılması gereken testler. Gebeliğin başlangıcında hangi testler yapılmalı, niçin yapılmalı, bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle bu videomuzu izleyen anne ve baba adaylarını tebrik etmek istiyorum. Umarım 40 haftanın sonunda sağlıklı bir şekilde evladınızı kucağınıza alırsınız. Gebelik toplam 40 hafta. Biz bunu son adete göre hesaplıyoruz. Son adetin başlangıcından itibaren 40 hafta içerisindeki sürece biz gebelik süreci diyoruz. Bir takım risk faktörleri var mı diye hastalarımıza ilk geldiği zaman görüşüyoruz. Bizim için önemli olan risk faktörleri anne adayının 35 yaşın üzerinde olması, diyabet olması, hipertansiyon olması, tiroid hastalığı, guatr hastalığının olması, tüp bebekle hamile kalması, önceki gebelikte yaşamış olduğu düşükler ve akrabalıklar bizim için belli başlı risk faktörleri olarak geçmekte. Bu durumları saptanmış hastalara biz ekstra testler istiyoruz. Eğer böyle bir durum yoksa, bir aksilik olmazsa 5. gebelik haftasında, yani son adeti tarihinden itibaren 5 hafta sonra biz gebelik kesesini görüyoruz. 6. haftada da kalp atımlarını görebiliriz. Bazı durumlarda geç yumurta çatlaması ve gelişmesi olabilir. Böyle bir durumda da ilk başta gebelik kesesi ya da kalp atımı geç gözükebilir. Önemli değildir. Takiplerde 1-2 hafta içerisinde kalp atımını görebilirsiniz. O yüzden hemen kalp atımını 6. haftada göremezseniz de endişelenmenize gerek yok. B HCG bizim için önemli bir test, gebelik testi. B HCG merkezden merkeze farklılık gösterebilir. Örneğin aynı anda hastadan iki tüp kan alsanız, birisini A hastanesinde, birisini B hastanesinde çalıştırırsanız sonuçlar farklı olabilir. O yüzden B HCG testinin aynı merkezde çalışılması ve güvenilir merkezde çalışılması bizim için önemli. 48 saat arayla, yani 2 gün arayla yapılan B HCG testinin 2 kat artması da bize normal gebeliği gösterir. Eğer B HCG değeri 48 saat sonra daha aşağıya düşüyorsa bu hastalara biz düşük yaptığını söylüyoruz. Eğer 2 kattan daha az, örneğin 1000 iken 1200 oluyorsa, 1300 oluyorsa da bu hastalarda boş gebelik ve dış gebelik yönünden değerlendirme yapılmasında fayda var. Diğer önemli bir hormon ise progesteron hormonu. Progesteron adet görmenizi önleyen, gebeliğin devamını sağlayan önemli bir hormon. Özellikle lekelenme şeklinde kanamalar var ise bu hastalarda progesteron düzeyine bakarak eksik olan progesteronu kalçadan iğne ya da karından iğne ya da vajinal fitil olarak kullanmakta fayda var. Bizim yaptığımız testlere bu videonun konusu gebeliğin ilk başta yapılması gereken testler.
Yaptığımız önemli testlerden birisi hastalarımızda bir SMA testini ve talasemi testinin olup olmadığını soruyoruz. Eğer bu testler gebeliğe kadar hala yapılmamışsa hızlı bir şekilde yaptırmalarını istiyoruz. İstediğimiz testlerden diğeri de kan grubu. Kan grubu bizim için önemli. Eğer annenin kan grubu RH pozitifse hiçbir sorun yok. Ama RH negatifse mutlaka babanın da kan grubunu görmek istiyoruz. Annenin RH negatif, babanın RH pozitif kan grubunun olduğu durumlarda kan uyuşmazlığı durumu söz konusu. Biz bu hastalardan da indirekt Coombs testi istiyoruz. Gebelikte yapılması gereken, ilk aylarda yapılması gereken diğer testler kan sayımı istiyoruz. Kansızlık, anemi var mı diye. İdrar testi istiyoruz. İdrar yolu enfeksiyonları düşüğe yol açabilir diye. Tiroid hormonunu istiyoruz. Tiroid hormonundan özellikle TSH istiyoruz. TSH değerinin normal olması bizim için önemli. Çünkü tiroid bozuklukları bazen düşüklere, bazen de erken doğuma yol açabilir. TSH değerinin de normal olsa bile 2,5'un altında olmasını istiyoruz. TSH değerinizin 2,5'un üzerinde olduğu durumlarda ek testler gerekebilir. Hepatit testlerini istiyoruz. Hepatit B'ler, hepatit C'ler, gerekse HIV, HIV testi de istenilebilir. Demir depolarını görmek için ferritin düzeyini istiyoruz. Şeker yönünden bir yatkınlık varsa açlık kan şekerine bakıyoruz. Bir de gebeliğin başında yapılması gereken 3 tane önemli enfeksiyon testi var. Bunlar da toksoplazma, rubella ve sitomegalovirüs. Rubella kızamıkçık demek. Bunun kızamık testiyle karıştırılmaması gerekir. Bu her üç için de toksoplazma için, sitomegalovirüs için ve rubella için de testler çalışıyoruz. Bunlar da immünoglobulin M ve immünoglobulin G dediğimiz iki test var. İmmünoglobulin G geçirilmiş olan enfeksiyonu gösteriyor. Yani sizlerde bu üçü enfeksiyondan immünoglobulin G'niz pozitif çıkarsa korkmayınız, endişelenmeyiniz. Vücudunuzun antikor oluşturduğunu gösteriyor. O yüzden normal bir durum, bizim için iyi bir şey. Toksoplazma özellikle evde kedi ve köpek besleyen çiftler için önemli. Evde eğer kedi köpeğiniz varsa ve toksoplazma immünoglobulin G'niz, yani vücutta bağışıklığınız yoksa da kedilerden de toksoplazma testi istemekte fayda olduğunu hatırlatmak isterim. Bizim için önemli testlerden diğeri de vitamin B ve D vitamini düzeyleri. B12 düzeyindeki eksiklikler ve D düzeyindeki eksiklikler varsa bunları ağızdan damla ya da kalçadan iğne şeklinde hastalarımıza vererek gebeliğe hazır hale getirmeye çalışıyoruz. Bu videoda size gebelikte ilk 3 ayda yapılması gereken testleri özetlemeye çalışacağım. Bundan sonraki videolarda gebelikte 2. ve 3. dönemde yapılması gereken testler yer alacak. Umarım size faydası olur ve kanalımıza üye olursanız ve çevrenize tavsiye ederseniz çok memnun kalırız. Daha çok insana ulaşmış ve faydalı olmuş oluruz. Güzel bir gün diliyorum.